Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Windows 10 ile beraber gelen güzel bir özelliği paylaşmak istedim. Siz de bilgisayar başında çok vakit geçiren biriyseniz eğer ve şu ekranda gördüğünüz fare imlecinden sıkıldıysanız sizlere bunu değiştirmenin yolunu göstereceğim. Dikkatle dinlemenizi tavsiye ederim ve videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hemen buraya arama kısmına gelip imleç ve işaretçi yazıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda şöyle seçenekler var arkadaşlar. Eğer şu beyaz imleçten sıkıldıysanız şöyle şuradan tıklayıp bunu siyaha çevirebilirsiniz. Siyahtan da sıkılırsanız eğer burada bir renk paleti var. Renk paletine tıkladığınız zaman buradan bunu pembe yapabilirsiniz. Şöyle ekranda gördüğünüz gibi. Turkuaz yapabilirsiniz. Yeşil yapabilirsiniz. Tabi burada seçenekler bu kadar Windows'ta. Yani seçenekler kısıtlı. Tabi ben bunlardan da sıkılırım. Bunlar çok sade gelir derseniz, daha havalı bir şeyler olsun isterseniz buradan bunu iptal edebiliriz. Sizinle yeni keşfettiğim bir siteden bahsedeyim hemen. Hemen Google Chrome'a giriyoruz. Buradan yeni bulduğum bir site Night Diamond yazıyoruz. Karşımıza çıkan ilk sekmeyi açıyoruz arkadaşlar. Buraya tabi önce girdiğinizde sayfa dilini burada otomatikman kendisi soruyor. Türkçe'ye çevirilsin mi diye. Türkçe'ye çevirirsiniz çünkü yabancı bir site. Buradan oturum aç diyebilirsiniz. Hemen ben açayım oturumu buradan. Daha önce zaten oturum açmıştım burada. Zaten şifrem falan hepsi kaydedilmiş oraya. Oturumu açıyoruz arkadaşlar. Çok kısa sürüyor zaten. Burada kenarda görüyorsunuz. Bir sürü burada imleç çeşidi var. Ben şunu beğenmiştim en son göz gezdirdiğimde. <coughs> Onu uygulamak istiyorum. Hemen isterseniz siz de şunları seçebilirsiniz. Daha başka olanlar da var burada. Yeşil renk olan var. Dilerseniz şöyle kırmızı da yapabilirsiniz. Tabi sizin zevkinize kalmış bu. Ben şu yeşili beğenmiştim. Onu yapmak istiyorum. Bunu seçtikten sonra hemen şurada sağ alt köşede indir butonu var. İndir butonuna tıkladıktan sonra burada premium ücretli olanlar var. Biz bunları seçmiyoruz. Ücretsiz olanı seçiyoruz. Şimdi indirine tıklıyoruz. Evet, burada indirdi buton imleci arkadaşlar. Hemen masa üstüne geliyoruz.
Zaten masa üstüne de indirmiş onu. Buradan çift tıklayıp açıyoruz. Şu sayfayı alıp şöyle masa üstüne kopyalıyorum. Evet, kopyaladıktan sonra gene klasörün içine giriyorum. Burada NG Interstellar var. Bunu sağa tıklayıp buradan yükle diyorum. Evet diyeceğiz. Bunu bilgisayarımıza yükledik şu an. Daha sonra gene arama kısmına girip buradan fare ayarları diyoruz. Evet. Fare ayarlarına geldikten sonra ilgili ayarlar var. İlgili ayarlardan ek fare seçeneklerine giriyorum. Karşıma çıkan ekranda işaretçileri seçiyorum. İşaretçileri seçtikten sonra şöyle düzen yazan bir yer var. Düzen yazan yerin altındaki butona tıklıyorum. Buradan indirdiğim klasörün ismi var burada. DIM V3 Nitrogen. Hemen bunu tıklıyorum. Bunu tıkladıktan sonra tamam diyorum. Seçmiş olduğumuz imleç düzeni zaten kullanılıyor. Özgün şemayla değiştirmek ister misiniz? Buradan evet diyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar fare imlecim artık bu şekilde. Masa üstünde herhangi bir klasörün üstüne gelip tıkladığınızda bak görüyorsunuz burada rengi değişiyor. Siz de isterseniz bu şekilde arkadaşlar dediğim gibi <clears throat> Night Diamond sitesinden girip bu imleçleri indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Dilerseniz ücretli olanlar da var ama ben onlara bakmadım tabi. Sadece ücretsiz olanlara baktım. Gördüğünüz gibi böyle tıkladığınız zaman rengi değişiyor. Güzel bir şey oluyor. Yani en azından daha çok severek yaparsınız işinizi. Diğer imlece göre can sıkıcı olmuyor bu şekilde. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.